Böyle yaparak beni bu odaya hapsedebileceğini mi zannediyorsun?
Hayır.
Bak şansını zorluyorsun.
Evet.
Ne oluyor?
Somer Bey ve Türkan Hanım içeride kilitli kalmışlar.
Bunların hepsinin bir amacı olmalı.
Evet.
E ne o zaman söylesene.
Gitme. Sana bir kahve yapayım. Hı?
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil.
Aman gözünü seveyim Nezahat'e bir şey söyleme.
Nesrin hocam geçmiş olsun.
Ne oldu ki?
Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil.
Senin gibi kardeş olmaz olsun. Ya Derya dur! Sadık, iyi misin?
Nesrin.
Kolu kanadı kırık kuşlar gibi.
Ben bu halde nasıl baba olacağım?
Ne?
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.